Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iPhone on beş incelemesi yapacağız. iPhone on beş an itibariyle bugün aylardan on iki sıfır dokuz iki bin yirmi üç iPhone on beş tanıtıldı arkadaşlar. iPhone on beş Pro, iPhone on beş Pro Max, iPhone on beş Plus. iPhone on beş serisi öncesinden ne kadar farklı, fiyatlarına ve teknik özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Sizinle birlikte benim de kendimce bir eleştirisel yorumlarım olacak. Bence hiç uzatmadan başlayalım. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki bakalım iPhone on beş nasıl olmuş. Arkada şöyle koydum iPhone on beşleri. Daha bir hoş olsun. Evet arkadaşlar, ben yana zaten görseller koyacağım ama sizinle birlikte iPhone on beşin sitesine giriyorum. Yani iPhone'un Apple'ın sitesine giriyorum. Bakalım iPhone on beş nasıl olmuş. İlk değişiklik hiç gözümden kaçmadı. Type-C olmuş arkadaşlar. Type-C olmasına gayet sevindim. Neden? Çünkü global bir şarj aleti. Bir ara micro U S B'lerde de öyleydi. Hani micro U S B, micro U S B, herkeste bir micro U S B. Tabii Türkiye gibi, e, zengin olamayan ülkelerde hala micro U S B kullanılıyor ama Türkiye'de de çok Type-C var yani. Ki ben de Type-C kullanıyorum. Bir sonraki merakım Samsung S yirmi üç Ultra'yı geçebilecek mi? Ki bence geçebilecek çünkü ona göre Samsung da S yirmi dört Ultra çıkaracak. Yani arkadaşlar ben şu an siteden bilgilerine bakacağım iPhone on beşin ve hani sizinle birlikte bakalım neyi var neyi yok hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi ilk etapta ben de sizinle birlikte görüyorum. Yanlara zaten fotoğraf falan koyacağım. Kamerası aynı. İki tane şöyle çapraz ama çıkıntılar biraz farklı olmuş. Koyulaştırmışlar birazcık. Renkleri çıkmış. Bir sürü renk var. Bakın şurada gözüküyor. Neler var? Turuncu, mavi, sarı, siyah, bordo falan filan bir sürü rengi var arkadaşlar. Kamerasında lidar sensörü yok. Onu fark ettim. Şu an ben de buradan bakıyorum. Güzel bir kamera tasarımı. Ben Apple'ın bu tasarımını zaten çok beğeniyorum. Gayet de iyi olmuş. İşlemcisini falan çok merak ediyorum. Hep birlikte aşağı doğru inelim. O başlangıç fiyatı kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira yazıyor. Bunu bildiğime göre vergili fiyatı iPhone on beşten bahsediyoruz. kırk dokuz, elli bin lira arkadaşlar. Yani bence çok para. Maalesef bir telefonlara elli bin lira vermek çok para ama S yirmi üç Ultra şu an elli bin lira piyasası. Hani daha yeni bir model olarak S yirmi üç Ultra yerine iPhone on beş tercih edilebilir şu an ilk etapta, onu fark ettim. Hani vergisiz fiyatı büyük ihtimalle yirmi bin, yirmi bir bin gibi bir fiyata gelecek iPhone on beşin. Üzerine vergiler eklendiğinde elli bin lira oluyor. Ha, üzücü bir şey. Maalesef olmaması lazım ama oluyor. Devam edelim. Fiyattan şu an üzüldük. Devam edelim. Evet arkadaşlar, web sitesinden de bakıyorum şu an, zaten yanlara görselleri koyacağım dediğim gibi. O üzerindeki çıkıntı var ya böyle nokta, ekrandan bağımsız. Onun bildirim özellikleri daha da artmıştı. Araması, alarmı, osu busu, çıkıntılar çok güzel olmuş ve ben bu çıkıntıyı çok beğeniyorum. Gerçekten çok iyi bir tasarım. kırk sekiz megapiksel ön kamera mı diyor, onu mu fark ettim. Yeni kırk sekiz megapiksel kamera süper yüksek çözünürlü iki kat telefoto diyor. Büyük ihtimalle ön kameradan bahsediyor burada. Alüminyum bir gövde var, dayanıklı ve alüminyum bir tasarım diyor arkadaşlar. Alüminyum gövde gerçekten iddialı bir gövde olmuş. Tasarım yani gerçekten dayanıklıdır alüminyum. U S B Type-C şarj etmenin inanılmaz kolaylığı yazmışlar web sitesine de. Demek ki bundan sonra o zaman diğer Apple ürünleri de Type-C olarak gelecek. Type-C'nin veri aktarımı gerçekten çok hızlı. Type-C ben zaten çok severim. Apple'ın böyle bir değişiklik yapması, yani aslında değişiklik değil, normal olanı yapması çok güzel olmuş. Ama günümüzden beri, eskiden beridir Apple hep böyle bir garip gelir. Hani herkes aynı şeyi kullanırken Apple yani farklı bir şey kullanırdı. Şimdi artık herkes de aynı şeyi kullanmış. Ama dediğim gibi şu an Apple'a bakıyorum, tasarım aynı gözüküyor. Ama kamera tarafları biraz daha koyulaşmış. Tabii ki de üzerindeki lensler değiştiği için daha bir büyümüştür diye düşünüyorum. Şu an elimde olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Sadece şu an fotoğraflara bakarak görüyoruz. Biraz daha aşağı inelim bakalım neler varmış. Evet, renkler çok güzel renkler var. Hemen sayıyorum. Pembe, sarı, yeşil, e, bulut mavisi diyelim biz ona. Bir de siyah var arkadaşlar. Tabii bunların herhalde isimleri değişkendir. Ama altı nokta bir inç boyutu varmış iPhone on beşin. Oradan şu an görüyorum. Sizi de yanlara koyuyorum. Birlikte izliyoruz gibi bir şey olacak. Renkler güzel. Büyük ihtimalle iPhone on beş, iPhone on beş Pro, iPhone on beş Plus, iPhone on beş Pro Max dahi hepsinde o ekranın üstünde şey var ya, ismini şu an unuttum. Ondan var arkadaşlar. Yani güzel bir tasarım olmuş. Ekran tasarımları aynı. Ya iPhone on dört Pro ile aynı açıkçası. Çok bir değişiklik yok şu an. Dynamic Island sizden hiçbir şey kaçırmıyor diyor. Aynen. O çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yüz yüze konuşuruzsun tutum sen bana şarkısını Apple şeye koymuş, ana sayfaya koymuş, onu fark ettim. Yani arkadaşlar o Dynamic Island, Island nasıl okunuyorsa ondan gerçekten çok büyük işlevler yapılmış. E, onu fark ettim ve güzel de gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar Apple sayfası an itibariyle çöktü. Nedenini anlamadığım bir şekilde çöktü yani. Şu an onunla uğraşıp hemen geliyorum. Arkadaşlar nedense laptoptaki iPhone on beş sitesi çöktü. Giremedim. Laptop'tan dolayı da olabilir. Şu an hiç hız kesmeden arka planda bir değişiklik yaptım. Şu an yani, e, böyle bakıyorduk, böyle baktık. Şimdi ekranlar bana dönük, size dönük değil. Yanlardaki zaten iPhone on beş görsellerini yine koyacağım. Dynamic Island demiştik. Island, Island nasıl söyleniyorsa artık gerçekten güzel olmuş. İkiye bölünebiliyor. Alarm tarzı kullanılabiliyor. Kamerası ayrı böyle duruyor. Geri kalanı ayrı böyle duruyor. İkiye bölünmesi gerçekten güzel olmuş. Çok şey gözükebiliyor. Kulaklıktan hava durumuna, hava durumundan işte alarma, alarmdan saate her şey gözüküyor. iPhone on dördü kıyasla arkadaşlar güneşte iki kat daha parlak bir ekrana sahipmiş ki bu güzel bir şey güneşte. Ya Samsung'un ekranlarına bir şey diyemiyorum çünkü Samsung'un ekranları çok kaliteli. Güneşte ben hiç daha pişman olmadım. Ama iPhone on üç kullanırken güneşte böyle bir böyle bir şey oluyordum, anladınız mı? O yüzden bu güzel olmuş. Ha şey var arkadaşlar, kapalı olduğunda bile ekranda takvim tarzı şeyler gözükebilecek. Bu da tatlı bir şey olmuş. Yani odanızda kenara köşeye koyun. Ben şu an buraya fotoğraf koyarım. Yani tatlı bir şey olmuş dediğim gibi, hiç yoktan takvim falan görürsünüz. Bence güzel olmuş.
Bu sağlamlığa güvenin diyor. Seramik Shield diye ön yüzey tüm akıllı telefonların camlarından daha sağlam diyor. Yani şu an piyasadaki bütün akıllı telefonların camlarından daha sağlam yapmış iPhone on beş. Yani Apple öyle söylüyor. Ya tabii ki de denemek lazım ama bu telefonu alıp da şöyle bir şeyi denemem. Ya deneyenler olacaktır büyük ihtimalle. iPhone suya sıçramalar, toza dayanıklı, içiniz rahat olsun diyor. Ki suya dayanıklılık konusunda Apple gerçekten iyi, başarılı. Bunda da çok başarılı olduğuna eminim. Yepyeni kırk sekiz megapiksel ana kamera diyor. Büyük ihtimalle arka bölümde kırk sekiz megapiksel bir ana kamera var. Zoom yapma konusunda da gayet kendini iyileştirmiş. Sinematik mod, video mod, yine bir sürü şey var. kırk sekiz megapiksel bu arada gayet iyi. dört kata kadar daha yüksek bir çözünürlük sunuyor. iki kat telefoto bir zoom yapıyor. Yani zoom'un da aslında Samsung S yirmi üç Ultra'da şu an yüz kat bir zoom var. Tabii ki de kullanılabilen derecesi yirmi otuz x'lerde ya da on x'lerde. Hiç yoktan bunda da onu bekliyordum rakip olarak. Yapmamış ama. İlginç. Evet, büyüleyici portreler var diyor. Şu an örnek fotoğrafları zaten yanlara koyacağım ki wow, hani cidden portre konusunda Apple bu konuda işi iyi yapıyor. Gayet başarılı gözüküyor buradan. Tabii ki denemek lazım. Şu an gerçekten arkadaşlar örnek fotoğraflara bakıyorum ve gerçekten çok kaliteli çekmiş. Çok da profesyonel bir makineyle gibi. Hani elli bin yüz bin liralık makinelerle çekilmiş gibi. Yani deneyecek bir şey yok. Apple kamerayı böyle bayağı iyi yapmış. Bayağı şu an görünen köy kılavuz istemez derler. Bayağı iyi yapmış. Tüm gün süren pil ömrü şova devam ediyor diyor. Demek ki bir gün gibisinden bir pil ömrü sunacak bize. Bir gün olmasa bile aktif kullanımda yarım gününüzü ya da akşama, sabahtan akşama kadar rahatlıkla geçirebileceğinizi vaat ediyor ki geçirir. iPhone on üçte bile ben rahatlıkla bir günü geçiriyordum. iPhone on beş Plus'ta yirmi altı saate kadar video oynatabiliyormuşuz. iPhone on beşte yirmi saate kadar video oynatabiliyormuşuz. Yani açıp da yirmi saat video izleyecekseniz gayet güzel olmuş. A on altı Bionic Chip Pro'dan gelen güç diyor. Yani A on altı Bionic Chip'e sahip arkadaşlar. Ki bence Apple'ın işlemcileri gerçekten çok iyi. A on altı Bionic Chip arkadaşlar iPhone on ikinin işlemcisinden yüzde kırk daha hızlıymış. Bu da çok güzel. Yani yüzde iPhone on iki hala hızlı bu arada. Ben kullanılan arkadaşlarım var, bakıyorum. Ya iPhone on üçte kullanan biri olarak iPhone daha yüzde kırk daha hızlı ne demek yani? Bayağı bayağı iyileştirmiş. Fotoğraflarda, videolarda yapay zeka ile destekleyeceğini sunuyorlar, gösteriyorlar bize. U S B C'ye geçtik diyor. Web sitesinde de zaten böyle gözüküyor. Acil durumda iPhone yanınızda. iPhone'a hayat kurtarmaya yardımcı olan sadece son derece önemli bir güvenlik özelliğine sahip trafik kazası algılama özelliği varmış. Büyük ihtimalle bu çok ani hızlı hareketlerde yüz elli beşi aradığını falan mı görüyor? Nasıl oluyor? Donanım sensörleri ve gelişmiş hareket algoritması sayesinde hava yastıklarının açılması sonucu kabin basıncındaki değişiklikleri hissederek direkt yüz on ikiyi arıyormuş. Müthiş. Gerçekten müthiş. yüzde yetmiş beş oranında geri dönüştürülmüş alüminyumdan oluşturuluyormuş. Zaten şu şarj aleti mevzusundan sonra geri dönüştürmeye çok önem verdiler. Ki ben bunu desteklemiyorum. Şarj aletini de verin yani bir zahmet. Bu kadar güçlü aletler yapıp geri dönüşümde böyle saçma bir şeyden kısmak Ne bileyim, tuhaf olmuş yani, yine şarj aleti satılır, yine şarj aleti verilir. Ne kadar ne kadar ne geri dönüşüm oldu ki bundan bilmiyorum. iOS on yedi ile birlikte geliyor arkadaşlar. Evet, gel gelelim şimdi iPhone on beşin genel özelliklerine baktık. A on altı Bionic çip, A on yedi Pro çip var iPhone on beş Pro'da. iPhone on beşte A on altı Bionic çip var. üç kameraya sahip iPhone on beş Pro ve gerçekten çok güzel gözüküyor bu arada. Gerçekten çok güzel gözüküyor. kırk sekiz megapiksel, ikisinde de kırk sekiz megapiksel kamera var. iPhone on beş Pro'da üç kat ve beş kat zoom özelliği varmış. iPhone on beşte de iki kat zoom özelliği var. Ama fiyatlar gel gelelim uçuk. Yani söyleyeyim, iPhone on beş elli milyar, iPhone on beş Pro altmış beş milyar, iPhone on beş Pro Max yetmiş altı milyar arkadaşlar. Ki bunların terabaytını merabaytını değiştirsek bu bir seksen yüz milyara kadar gidecek. E, iPhone on beş altı nokta bir inç, iPhone on beş Pro altı nokta bir inç. İkisi de aynı işmiş lan. Super Retina D R ekran varmış. Ee, iPhone on beş Pro'da ama ProMotion teknolojisi ve hep açık ekran teknolojisi varmış. Ama iPhone on beşte yokmuş bak o hep açık tek ekran teknolojisi. Tabii ki de iPhone on beş Pro Max'e geldiğimizde altı nokta yedi inç bir ekran karşılıyor bizi. Gerçekten büyük bir oran. Super Retina X D R ekranla bizi karşılıyor. iPhone on beşte ama işlemcisi farklı olmuş. Burada da sanki benim bildiğime göre iPhone her zaman işlemcileri aynı koyardı. Ama bu sefer on beşte A on altı koyarken on yedi, yani on beşte A on altı koyarken on beş Pro ve on beş Pro Max'te on yedi Pro diye bir işlemci koymuş ki çok hızlı. on altı çekirdek, altı çekirdek G P U, yani gerçekten arasında A on altı ile A on yedi Pro'nun bir tek G P U çekirdek işlemci farkı var. Birisi beş çekirdek, birisi altı çekirdek. Aslında bir, bir tık da aynı gözüküyor ama A on altıda gerçekten çok güzel bir işlemci. Güzel ya, ikisi de çok güzel telefonlar ama müthiş bir fark yok. Ekran ve kamerasında fark var. Bir, biraz daha işlemci konusunda da fark var. Arkadaşlar videoyu çok uzattık. Kendinize çok iyi bakın. iPhone on beş çok güzel bir telefon olmuş. Ki zaten iPhone gerçekten çok güzel bir telefon. Bunu da kimse inkar edemez. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Umarım kutusunu da açarız, bir inceleme yaparız. Ama ne zaman olur artık. iPhone on beş olur bayağı aşağılara. Bakalım S yirmi üç Ultra'yı satabilirsem eğer aynı fiyata iPhone on beşi almayı düşünüyorum. Bakalım. Ama olacağını da pek düşünemiyorum. Söz de vermiyorum ama satabilirsem. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben bu videonun montajıyla uğraşırken siz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.